Sevgili matematik dostlarım merhabalar. Trigonometri Özel 2 ile karşınızdayım. AİME'den 3 tane soru çözmeyi planlıyorum. Birinci sorum şöyle geliyor. 1 artı sin t çarpı 1 artı cos t 5 bölü 4'e eşit. M ve N aralarında asal olacak şekilde K, M, N pozitif tam sayıları için 1 eksi sin t çarpı 1 eksi cos t eşittir. M bölü N eksi kök k eşitliğini sağlıyorsa k artı m artı n toplamı kaçtır? Öncelikle verilen ifade benden ne istiyor? Bir ona bakalım. 1 eksi sin t çarpı 1 eksi cos t eşittir m bölü n eksi kök k. Tabi düzenleyelim, ondan sonra yazalım. 1 kere 1 1, 1 kere eksi cos t, eksi cos t, eksi sin t ile 1'i çarptım eksi sin t, eksi sin t ile eksi cos t'yi çarptığımda sin t çarpı cos t. Ne eşittir? M bölü n eksi kök k. Verilen ifadeye baktığımızda şimdi 1 artı sin t çarpı 1 artı cos t eşittir 5 bölü 4'tür. Dağıtırsam 1 kere 1 1 artı 1 kere cos t cos t artı sin t ile 1'i çarptığımda sin t artı sin t ile cos t'yi çarptığımda da sin t çarpı cos t eşittir 5 bölü 4'tür. Soldaki 1'i sağ tarafa attığımızda ne geliyor sevgili matematik dostlarım? Sin t artı cos t artı sin t çarpı cos t eşittir 5 bölü 4 eksi 1, yani 1 bölü 4 olarak bulabilirdik. Ben burada şunu yapmak istiyorum. Cos t sin t'yi sadeleştirmek için x demek, sin t ile cos t'nin çarpımında da y demek istedim ve x artı y'nin toplamı 1 bölü 4'tür. Eğer x ve y'yi bulabilirsem soruyu zaten rahatlıkla çözme şansına sahibim. Çünkü sorulan ifademizde 1 eksi cos t eksi sin t artı sin t çarpı cos t'dir. Ona göre m, n ve k'yı bulabilirim. Amacım x ve y'yi bulmak olmalı madem. Cos t ile sin t'yi verip çarpımları da verdiyse bir denklem elde edebilir. Geçiş noktam neresi? Kareler toplamı. Sin t artı cos t'ye x dediğimize göre karesini alalım. Karesini aldığımızda sin t artı cos t'nin karesi eşittir x karedir. Buradan da sin t'nin karesi sin kare t artı sin t çarpı cos t'nin iki katı artı cos kare t eşittir. Sin kare t ile cos kare t'nin toplamı bir de x kare eşittir 1 artı 2'ye. X kare eksi 2'ye de 1 eşit olduğunu söylerim. Yukarıda zaten x artı y de 1 bölü 4'tü. 2 bilinmeyen iki denklemi çözme şansına sahibim. Tabii nasıl çözeceğiz? Hemen bakalım. X kare eksi 2'ye eşittir 1. X artı y eşittir 1 bölü 4.
Hocam y'yi yok et dediğinizi duyar gibiyim. Evet, y'yi yok etmeliyim. Nasıl yok edeceğim? Yukarıdaki denklemi kaçta çarpalım? Herhangi bir sayıyla çarpmayayım ama aşağıdaki denklemi 4 ile çarpalım, bakalım ne gelecek. 4 ile çarptığımızda x kare eksi 2'ye eşittir 1. 4x artı 4y eşittir 1 geldi. Neden? Çünkü 4 ile 1 bölü 4 çarpımı 1. Y'yi yok etmek için yukarıdaki denklemi 2 ile çarpalım. 2 ile çarptığımızda 2x kare artı 4x sol taraf. 4y'ler gitti. 2x kare artı 4x eşittir 3. Eksi 3'ü karşıya atarak denklem elde etmeliyim. 2x kare eksi artı 4x eksi 3 eşittir 0 ise acaba bunlar çarpanlarına ayrılıyor mu? Çarpanlarına ayırmayı nasıl yapıyorduk? 2x'e 1x, 1'e 3 olsa artı eksi olsa fark etmez, ne yapacağız? Çarptığımda çift sayı tek sayı hiçbir zaman ortada ne getiremezsiniz? Çift sayı getiremezsiniz. Neden? Çünkü 2'nin çarpımları tek ve çifttir. Başka şans yok. Tek tek. Çapraz çarpıp topladığımda ortadaki sayıyı bulmam gerekiyor ama çapraz çarpıp topladığımda tekle çiftin çarpımı çift, tekle tekin çarpımı tek, topladığımızda tek gelir. Ortadaki çift verilmiş, o halde çarpanlarını ayırarak bunu yapamıyorum. Ne yapmam gerekiyor? Delta'ya gireceğiz. Yani delta dediğimiz diskriminant. B kare eksi 4AC. Hocam şimdi şunu yapacağız. Ben B'yi ne diyebilirim? 4 diyebilirim. B 4 müdür? Elbette ki. A kaçtır? 2. C'miz kaçtır? Eksi 3. Deltamız da B kare eksi 4AC. 4'ün karesi. 4 çarpı 2 çarpı eksi 3. 16 artı 8. 3 ile çarptım 24. 40 geldi. Deltamız 40. Kökü bulmadan soruyu çözemiyoruz. Peki kökü nasıl bulabiliriz? Birinci kökümüz eksi b artı kök delta bölü 2a. İkinci kökte yukarıdaki işaretin eksilisidir. B'miz eksi 4. Peki B'miz 4 tabi eksiye çarptım. Eksi 4 artı kök 40 bölü 2 çarpı 2. Eksi 4 artı eksi kök 40'ı 4 çarpı 10'dur. 2 kök 10 yazabilirim. Her tarafı ayrı ayrı 4'e bölmek istiyorum. Birinci kökümüz eksi 1 artı kök 10 bölü 2. İkinci kökümüz de eksi 1 eksi kök 10 bölü 2'dir. Acaba denklemin kökü kaçtır? Kime x demiştik? E artı cos t'ye demiştim. Acaba bunun sonucu eksi 1 artı kök 10 bölü 2 mi yoksa yukarıdaki köklü ifade eksi mi gelecek? Bunu bulabilmek için trigonometride öğrendiğimiz bir kavram aslında önemli. Bunu size hatırlatalım. A sin x artı B cos x ifadesinde açılar aynı olması durumda alabileceğim büyük değer kaçtır? Kök içerisinde a kare artı b kare en büyük değeri, bunun eksili değeri de en küçük değeridir. Yani A kare artı B karenin eksilisiyle artılısı arasında. Tabi büyük olanı da ifadeye A dediğimi de unutmayalım. Soruya baktığımızda sin t'nin katsayısı 1. A'mız 1'in karesi artı cos t'nin katsayısı da 1. Karesini aldım. En büyük 2 kök 2 oluyor. En küçük de eksi kök 2 olduğunu söyleyebilirim. A'nın aralığı eksi kök 2 ile artı kök 2 arasındadır. Şimdi soruyu ben sormak istiyorum. Acaba eksi 1 artı kök 10 bölü 2 mi bu aralıkta, yoksa eksi 1 eksi kök 10 bölü 2 mi? Bir tanesi dışarıda kalacak. Ben dışarıda kalanı inceleyeyim. Eğer sin t artı cos t eksi 1 eksi kök 10 bölü 2 olsaydı bu aralıkta olmalıydı. Kök 10 yaklaşık olarak kaça eşittir? 3'ten büyüktür. 3'ten büyük. 2'ye bölelim. Eksi 1, 3'ü 2'ye bölsem 1,5. Tabi 1,5'tan büyük olacak. 1,5'tan büyük. Eksi 1'e eksi 1,5'tan büyük bir sayı yazarsam eksi 2,5'tan büyük bir sayı elde ederim. Tabi kök 2 hangi tam sayı arasında yaklaşık 1,4. Demek ki eksili değeri olmuyor. Artılı değerinin çözüm kümesi olduğunu biliyoruz. Sin t artı cos t'nin sonucu artık belli, eksi 1 artı kök 10 bölü 2'dir. Bu neye eşit? X'e eşit. Y'yi bulmam gerekiyor. Biz biliyoruz ki x artı y kaçtı? 1 bölü 4. 1 bölü 4'ü bulduk. Şimdi arkadaşım x yerine yazdım eksi 1 artı kök 10 bölü 2'yi. Y'yi de bulmak için denklemi çözmeliyim. 1, eksi 1'i karşıya attım. Y'miz 5 bölü 4 eksi kök 10 bölü 2 olduğunu söylerdik. X'i bulduk, Y'yi bulduk. Sorumuza gelmek gerekiyor aslında. Sorumuzu hafızamda yok, o yüzden bakmam gerekiyor. Neydi ilk yazdığımız ifade? 1 eksi cos t artı sin t artı sin t cos t m bölü n eksi k, yani toplamlarını x demiştik. Aradığımız şey 1 eksi x artı y. 1 eksi x artı y'nin değerini bulabilirsem soruyu rahatlıkla çözdüğümüzü söyleyebilirim. 1 eksi x artı y'nin sonucu m bölü n kök k'dı. X'imiz eksi 1 artı kök 10 bölü 2 artı 5 bölü 4 eksi kök 10 bölü 2 eşit olmalıdır. M bölü n eksi kök k'dır. Eksi eksinin çarpımı artı 2 geldi. 2 artı 5 bölü 4 eksi kök 10 bölü 2 eksi kök 10 bölü 2 daha eksi kök 10 eşittir m bölü n eksi kök k. 2'ye 5 bölü 2 eklersek 8 bölü 4, 5 ekledim 13 bölü 4 eksi kök 10 eşittir m bölü n kök k'dır. Soruda ilk cümlelerden birinde m ve n'nin aralarında asal olduğu yazıyordu. Tabi aralarında asal olduğunu nerede anladık? Ben ifade ettim ama eğer normal parantezde gösteriyorsa EBOB'u ya da OBEB olduğunu söyleyebilirim. Köşeli parantezde gösteriyorsa EKOK olduğunu söylerdik. OBEB'leri 1 ise aralarında asaldır. O halde 13 ve 4 aralarında asal mı ona bakmam. 13 ve 4 aralarında asaldır. M 13, N 4, K da 10. Buradan da toplamlarını sorduğu için M artı N artı K'nın toplamı 27 olurdu. Çok güzel bir soru. İşlemsel anlamda gerçekten uzun olduğunu da söylemek gerekiyor. İkinci sorum şöyle geliyor. Bu da AİME sorusu. 86 sorusu galiba. Sekant x artı tanjant x eşittir 22 bölü 7. Kosekant x artı kotanjant x m bölü n ve m ve n aralarında asal olduğuna göre toplamları kaçtır diye sormuş. Sekant dediğimiz 1 bölü kosinüstür. Artı tanjant da sin x bölü cos x olduğunu söyleyelim. 22 bölü 7. Kosekantımızda 1 bölü sin x artı cos x bölü sin x m bölü n olduğunu söyleyebilirim. Burada aslında çok da yapacağımız bir şey yok. Çarpsam toplasam karşıma cevap gelir diye düşünüyorum. Çarpalım. 1 artı cos artı sin bölü cos çarpı 1 artı sin cos bölü sin eşittir 22 bölü 7 m çarpı n'dir. Tek tek dağıtalım. 1 bölü sin ile 1 bölü cos çarpımında 1 bölü sin çarpı cos. 1 bölü cos da cos bölü sin çarpımında kosinüsler gideceği için 1 bölü sin. Sin bölü cos da 1 bölü sin çarptığımda 1 bölü cos. Sin bölü cos da cos bölü sin çarptığımda ters olduğu için birbirlerinin çarpmaya göre tersleri tabi 1'dir. 22 bölü 7 m çarpı n, o da 22m bölü 7n. Aynı işlemi toplayarak yapalım bu sefer. Acaba toplamış olsaydım karşıma ne gelirdi? 1 bölü cos x artı sin bölü cos artı 1 bölü sin, hangilerini topluyorum? Birinci ifadeyle ikinci ifadeyi. 1 bölü sin artı cos bölü sin 22 bölü 7 artı m bölü n diyelim. 1 bölü sin ile 1 bölü cos kalsın. 1 bölü sin artı 1 bölü cos artı sin bölü cos'u kendi içerisinde payda eşitlemeye çalışacağım. Çünkü sin kare ve cos kare gelecek payda eşitlenirse oradan da düzgün bir şey gelebilir. Sin kare bölü sin cos artı cos kare bölü sin cos.
Eşittir 22 bölü 7 artı m bölü n. Sin kare ile kos karenin toplamı 1 olduğuna göre 1 bölü kos artı 1 bölü sin 1 bölü sin kos eşittir 22 bölü 7 artı m bölü n'dir. Yukarıdaki denkleme baktığımızda aslında birbirine çok çok benziyor. Tek farklılığı ne? 1 olması. 1 bölü sin kos artı 1 bölü sin artı 1 bölü kos. 1 bölü kos, 1 bölü sin, 1 bölü sin kos. O halde yerine yazarsam 22 bölü 7 artı m bölü n artı 1 eşittir 22m bölü 7n. 22m bölü 7n düzenlersek mn'yi karşıya atıyorum. 22 bölü 7 artı 1 eşittir 22m bölü 7n eksi m bölü n. 7 ile çarptığımızda 15m bölü 7n olurdu. 22 bölü 7'ye bir de 1 eklersem 29 bölü 7 eşittir 15m bölü 7n'dir. Sadeleşebilir bunlar. 29n'miz de 15m olarak bulunabilir. 29 ve 15 sayıları aralarında asaldır. O halde n sayısı m'nin katsayısı, m de n'nin katsayısını alır. N'miz 15, m'miz de 29'dur. Toplarsak da cevabı 44 olarak bulabilirim. Bir önceki soruya nazaran daha kolay bir soruydu. 86'nın AİME sorumuz tanjant x artı tanjant y 25, kotanjant x artı kotanjant y de 30 olduğuna göre tan x artı tan y sonucu kaçtır demiş. Belli, tan x artı tan y eşittir 25. Kotanjantımız tanjantın tersleri idi. O yüzden 1 bölü tanjant x artı 1 bölü tanjant y yazıyorum. Biz biliyoruz ki tanjant x ile kotanjant x'in çarpımları 1'dir. Kotanjant x yerine o yüzden 1 bölü tanjant yazdım. Payda eşitlediğimizi düşünürsek de tanjant y çarpı tanjant x'imizin sonucu ne olacak? Tan x çarpı tan y eşittir 30. Tanjant x ile tanjant y'nin toplamı kaç abi? 25. 25 eşittir 30 tane tanjant x çarpı tanjant y ise tanjant x ile tanjant y'nin çarpımları 25 bölü 30. Her tarafı 5'e bölersem de 5 bölü 6'dır. Sorumuza baktığımızda bir toplam formülü var. Tanjant x artı y'nin açılımı da Tanjant x artı tanjant y bölü 1 eksi tanjant x çarpı tanjant y olduğunu söyleyebilirim. Toplamları 25'ti. 1 eksi 5 bölü 6. 25 bölü paydasını eşitlersem 6 bölü 6. 6 bölü 6 eksi 5 bölü 6. Paydalarımız 6'dan 5 çıkarsa 1 bölü 6. 25 çarpı 6 o da 150 olarak bulunabilirdi. Sevgili matematik dostları, AİME ile ilgili 3 tane soru çözdüm. Birinci soru gerçekten fevkalade bir soruydu. Tabii bunun ne kadar zor olduğunu, meşakkatli olduğunu biliyorum. Bu konuda bu çalışmaları yapıyorsanız sizlere öncelikle çalışmanızda sabır diliyorum. İşlemlerin uzun olup olmadığına çok fazla takılmayın. Hele bu olimpiyat çalışmasını ya da yurt dışı sınavlarına katılıyorsanız böyle sorular gerçekten uzun oluyor. Nitelikli sorular soruyorlar. O yüzden şimdiden size kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Hoşça kalın diyorum.